İki planım var. Birincisi Feller'i yok edecek, diğeri İskender'i.
Baron Feller'e ulaşamazsın.
Önce Memati'yi alacağım elinden. Ardından evlat acısını yaşatacağım.
Ne demek bastılar oğlum? Kim bastı?
İmdat!
İnci Hanım'ın telefon kayıtları. Toplantı saatinde Yalçın Bulut'u aramış.
Ayrılalım.
Tamam abi. Ama severek ayrılalım.
Daha da unutmam. Sen de beni unutma he mi?
Ben haini buldum.
Kimmiş? <laughs> Bana güvenmiyorlar. O da Feller.
Hayırdır Bedri? Ölüm korkusu mu çöktü?
Sen beni sattın mı?
Eski günlerdeki gibi usta. İyi kötü çirkin.
Çirkin kim Memati?
Vallahi ben kötüyüm. Gerisini bilmem.
Kurtlar Vadisi Pusu yeni bölümüyle kendi gününde, kendi saatinde Star'da.